Pazara gidiyoruz. Trafoya girmesin. Lütfen sayın. Fakat diğer bunlarınki, ey haydut, hayvanlarımızı bilmem ne, ceza kanunu maddesine göre koruma altındadır ha. Ha, mahvederiz ha. Fakat bu lütfen, lütfen ne olursunuz kaldırın. Allah razı olsun. Sanki Allah'ları var. Lütfen rica ediyoruz. Çünkü gücünüzü biliyoruz. Lütfen. Minnacık bir ilan. Gözlüklerin olmasa okuyamazsınız. Onlarınkisi devasa. Bu ilk kat kalır. Gözüne batsın. Dikkat et lan. Ceza kanunu var seni haydut. Ceza işleme sakın. Hayvanlar koruma altında. Kapılarını dökme. Her 6 metrede bir kapı olacak. Denizde kum, bizde su. Yemek. Bir kap. Bir de belediyeler yok mu? Kapınızın önüne bir kap yemek bırakın be. Biz yemeğiniz yok mu bilmem. Bok lazım, Kazım. Bir kap yemek mecbur. Yoksa ceza yersin. Yiyeceğin yoksa git başvur. Belediye ne varsa kaymakam, kaymak göt var mı? Varsa verir, getirir sana yemek. Bir kap su, bir kap yemek koyarsın kapının önüne. Bizim kapının önüne koyma sakın ha. Senin kapının önüne. Lütfen size yalvarıyoruz. Dizlerimize kapandık. Ceza falan yok. Lütfen. Zoonotik falan yayıyorsunuz, ceza almıyorsunuz. Bir kap su, bir kap yemek. Lütfen. Çişlerini kaldıramazsınız. Her köşeye yaptırın. Bak kedicik, bir kap hem su hem yemek. Çok lezzetli. Kapının önüne. Bu ne lan? Boklar, tuvalet burada. Çünkü kanal. Tuvaletin yerini biliyoruz değil mi sen? Tam orada bak. Bak bak, tuvalet tam orada. Açık açık.
Bir kap yemek. Sana da. Ne yiyorsun öyle? Pis pis. Ne lan o? Oo, kek. Kek tatlı tatlı. Çok sağlıklı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kek. Al sana kuru üzümlü kek. <laughs> Pisliğini buraya yaparsın sonra. Sana zararlı şey buraya da yaparsın. Çiğnesinler götürsünler. Buraya da. Al bakayım, para düşürmüşsün buraya. Al. Kedicik. Kaç tane var lan orada? Babanın arabası. Babanın yeri mi? Bak her tarafta kedi. Sokak hayvanı lazım. Kazım böyle gaz kutusu üstüne. <laughs> Bunlar benden kaçmıyor. Buradakiler zalim değilim. Fakat kokuları tam yerinde. Değil mi? Market. Çoktandır burayı gezmedik. Biraz düzelmişti. Sonra doğru. Sil baştan be. Her yer böyle olacaktır. Evet, pazara kestirmeme yolundan gidiyoruz. Nasılsın peygamber soyundan? Hazreti Peygamber'in 37. torunu buraya gömülmeyi seçmiş. Ah. Yeni bir mermer mezar taşı da yapılmış. Hazreti Mustafa Haşim Baba. Araştırayım mı acaba? 1718'den 1783 kaç yaşında oluyor? 70 küsür. Fena değil. Bu kadar hayvana rağmen fena değil. Evet, bizim oradaki servis filosu bak. Buralarda bir sürü boş yer var. Hepsi burayı seçmiş. Pek uzak değil. Burada kimseye rahatsızlık vermiyorlar. Aferin onlara. Bu mezarlıkta var kediler de, köpekler de. Küflü ekmekler de. Pazarın girişinde parazitler de. Resmen kaynıyorlar, kaynıyorlar. Çok var. Yuva.
Bu millet şimdi ben bunu yayınlarsam da niye yazıktır hayvanlara. Evet, ben de yazıktır diyorum hayvanlara. Çünkü mezarlıkta ne işleri var? Çapaklı çapaklı gözlerle. Hayvanlarınızın boklarınızı kaldırın diye buraya da lazım. Kazım. Tam elektrik kutusunun oraya falan. Leş gibi pislik kokuyor. Pislik yuvası. Evet. Leş gibi geçiş yolun, başım döndü. Başım zonkluyor. Her tarafa. Kim oturuyordu bu apartmanlardan? Haytap ordusuyla gelen kumpasçı, davacı, tarotçu, vikacı, her taraf bok. Yoldan yola, boydan boya, pardon, kafamı da karıştırdılar. Başım ağrıdı dediğim gibi. Boydan boya vikacı, satanistçi. Evet, bok içinde yaşam böyle. Çünkü seni bu sokaklarda isteyenler, bu pislikler içinde isteyenler, o haytapçı, tarotçu, boklar içinde yaşamanı isteyenler hayvanları çok seviyor be, ağaçları da. Ne, niye bulandı bu? Çok seviyorlar.
Beklenmeyecek zannediyor. Şimdi özelde gidince de beklenmeyecek zannediyor.
Kedicik, yanında hayvan boku var. Seninle kaçma sakın. Burada da bok var yanında kedicik. Evet, peşime takıldı. Biz hayvanları sevmiyoruz, hayvanlar da bizi sevmiyor. Şak şak. Ve kumandayla videom karardı. Doğum hastanesine ayarlı, doğum gebe hekime. Evet. Kesinlikle. Nöbetçi. Nöbetçi hastalayıcı, parazitçi. Allah'a şükür. Tam o yolda, tam geldiğim yolda. Bak, bak, bak. Şurada ilan var be. Bokları kaldırın diye. Tam orada devasa afiş vardı. Bilmem ne sayılı kanuna göre bu hayvanlara tehdit amaçlı. Ne haber, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
İyi. Vay komşu. Kuaförden sonra, pardon, kuaförden sonra gökkuşağı geliyor önümüze.
Kafeste kedisini bekliyormuş. Ne zahmet. Oturdum orada komşuyla sohbete, bir zonklama başladı başıma. Çekmedim konuşmayı, aklını dağıttı. O pisliklerin yanından geçtikten sonra müthiş kokuyordular. O geçiş yolu gelenler için doğum hastanesine. Akbaba tuzağı. Burunlarını uzatır uzatmaz. Evet, ceza var mı? Yok. Sokak hayvanıydı. Hayır, öyle değildi. O ağacın altını görecektiniz. Tonlarca pislik. Hiçbir bu sokak hayvanına gidip birbirlerinin pisliğinin üzerine oraya sıçmaz. O şeyler kasıtlı. Sağlık ocağının dışındaki çiçek yatağı gibi. Akbaba tuzağı. Kesinlikle failleri onlar. Hala hala başım ağrıyor ve hala başıma vurdu. Var mı böyle bir şey? Tek sinek yok. Biri burada da dalacak. Tek bir tane buraya dalacak. Orospuluk.